Selam arkadaşlar. Bizim meşhur karınca aslanı, o böcekleri kumun altından canavar gibi yiyen böceğimiz son evresine geçti pupa aşamasından. Pupasından çıkmış. Şöyle pupasında böyle bayağı bir sarmalamış duruyor. Biraz çekim yapmak istiyorum ama kanatlarını açsın, uçsun, o da olmadı. Şu an kanatlarını gerip uçma derdinde. Şöyle pupayı da göstereyim size. Şuradan bir yerden delmiş ve çıkmış. Keşke o çıkış anına şahit olabilsek ama onun için gerekli bir ekipmanımız yok maalesef. Şu an kanatlarını germe çabasında. Güneş ışığına ihtiyacı var. Biraz rüzgarlı burası. Durmakta zorlanacaktır. Onu ben şimdi daha uygun bir alana götürüp orada serbest bırakacağım artık. Gördüğünüz kocaman Japon böceğini avlayan karınca aslanı ne aşamaya gelmiş, ne şekle bürünmüş. Burada bir tavuk kümesi var. Buraya çok yakın bırakmayalım. Şöyle tarlanın ortasında bir yere bırakacağım. O da kanatlarını zaten iyice gerdi, bakın güneş ışığı hoşuna gidiyor. Şöyle bir bitkinin içerisine bırakayım. Şurada sebzelik var, tel alanla kaplı bizim. Buraya tavuklar giremiyor. Oraya salalım onu. Gel bakalım. Şöyle kanadından tutayım. Sen de kanadını güzelce gerersin o sayede. Nereye koyalım seni? Şuraya. Şu domatesin üzerine. Evet. Buraya bıraktım seni. Tamamdır. Orada. Hemen şurada bakın. Oradan güzelce kanatlarını da gerersin güneşte. Bu artık son evresi. Şu kabın içerisindeydi işte bulduğumdan bu yana. Sonra pupa aşamasına geçti zaten. Ve artık son evresi. Kanatlandı, o Yusufçuk böceğini andıran aşamasına geldi. Ve artık bu saatten sonra kendisine bir eş bulup çiftleşecek. Zaten bu aşamadaki ömrü çok uzun değil. Diğer karınca aslanı, yani larva aşaması dediğimiz aşamasındaki formu da bayağı uzun kalıyor. 1 yıl ile 2 yıl arasında beslenme durumuna göre kalıyor. Uygun şartlarda pupa aşamasına geçiyor. Şu gördüğünüz kumdaki aşamaya. Çok güzel bir canlı. Ben çok seviyorum karınca aslanını. Seneye yine bulursam yine aynı bu aşamaları birlikte çekeriz arkadaşlar. Teşekkür ederiz katıldığınız, izlediğiniz için.